İlk başta direnişi anlayabilmemiz için başka bir akış hayal etmeni istiyorum. Bir nehir hayal etmeni istiyorum. O nehirde çok büyük bir akım akar ya. O nehrin içerisinde bir bot olduğunu düşün. Ve o botun üzerinde de kürek çeken insanlar var. Bunlardan üç tanesi geriye doğru kürek çekiyor, üç tanesi de ileri doğru kürek çekiyor. Onu hayal et. Yani üç kişi, üç kişi akışın tam tersine kürek çekerken üçü de akış yönüne doğru kürek çekiyor. İşte o direniş budur. Normalde asıl o nehrin akışı senin özünün isteğidir, istediğidir. O yoldan gitmen gerekendir. Ama işte o ters yöne kürek çekmek direniştir. Zıt bir güçtür. Kendine sor bu direndiğin anları. Bu direnişle büyük ihtimal sen hem hayatında dışarıdan hem de içeriden direnişle birçok kez karşılaşıyorsundur. Hatta bunu derken düşünmeye başladığınızı bile biliyorum. Bazen dışarıda sana zıt insanlar vardır, direnen. Bazen de içinde kendine direndiğin noktalar vardır, karşıt olan. Ama ne olursa olsun dışarıda gerek ya da içeride kim sana zıt, karşıt direndiğini söylese bile dışarıda gördüğün her şeyde kendisindir. İnsan sadece kendine direnir. Yani size aslında karşıt kimse yoktur. Aslında olan nedir? O düşünceler söze aktarılır, sözlerde aksiyona dökülür. Bunun sonucunda senin içinden bir arzu ortaya çıkar. Ve bu arzular senin gitmen gereken, istediğin yoldur aslında. Aslında bu iç dünyayla dış dünyanın aslında bir paralel bir şekilde gider. Yani dışarı nasıl görüyorsan için öyledir. Yani sen dışarıda sana karşı bir karşıt bir direnişin olduğunu düşünüyorsan senin içinde kendine karşı bir direndiğin nokta vardır, karşıt olduğun. Bu direnişin çoğunlukla biz farkında değiliz. İçimizdekini anlamıyoruz, bilmiyoruz. Genelde bu iç direnişler ne kadar farkında olmasan da ilk başta düşünce, sonra sözle gelir, sonra da aksiyona dökülür. Mesela kendi içinizdeki size karşıt düşüncelerinize bir bakın. Mesela ben şu an bolluğu düşünüyorum. İşte bolluk içindeyim diyorum. O bolluğu düşünüyorum. Ve evrenin o istediğini tezahür ettirmesi için o enerjiyi yolluyorsun değil mi? Yani çekim yasası. Ama onu yaparken bir yandan da düşünüyorsun. Kimsenin parası yok, benim de param yok ki. Aslında ben de fakirim, herkes fakir diyorsun. Yani aslında burada yaptığın kendine direnmektir. Dirençtir. Kendine zıt bir güç oluşturuyorsun. Yani bu direnişi, bu düşünceyi kendin getiriyorsun. Dışarıda belki parasız olanlar var ama parası olanlar da var. Fırsatlar da çok. Ya da bu direnişe daha iyi bir örnek verebilirim. Mesela karşına bir kişi var, ona sevdiğini söylüyorsundur ama gerçekte sevmiyorsundur. Yani önceki gibi otantik olmayan bir konuşmadır. Direniş nasıldır biliyor musun? Hani alkolü içersin sonra bir sarhoş olursun. O da sarhoş olmak gibidir direnmek. O aslında içindeki direniş, zıt güç senin içindeki kişiliğin birçok parçaları kırılmasından dolayı olur. O kişilik bilinci, zihin bilinci senin birçok parçaya ayrılır. Ne kadar sen kendini bu zihinden, bu bedenden ibaret zannetsen de senin içinde birçok kişilik, birçok maske bulunmaktadır. Bunu sen daha iyi biliyorsun. Bunu hayal etmenin en güzel yolu nedir biliyor musun? Siyam ikizlerini bilirsiniz. Hani birlikte doğarlar böyle bitişik bir şekilde. Ayrılamazlar. Yani iki farklı beyinleri vardır, iki farklı gözleri vardır, kalpleri vardır ama birleşiklerdir. Biliyorsunuz bazen kafaları birleşiktir, bazen bedenleri birleşiktir. Tek beden gibi gözükürler ama iki kişi vardır orada.
İçinizdeki de aynı o. Yani ne kadar bir beden olsa da iki farklı kişilik vardır, farklı bakış açıları vardır, farklı nefret ettikleri noktalar vardır, sevdikleri şey vardır. İşte bundan dolayı içindeki farklı kişiliklerden dolayı sürekli çatışmalar olur. Bir şeye karar veremezsin. Bu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim bilemezsin. Hatta ikinci tarafından çok üçüncü, dördüncü, belki bazılarının on beş yirmi tane kişiliği de olabiliyor. Maskesi. Bu daha da çok şüpheyi arttırır. Yani biz bir şey istediğimizde, ileriye adım atmak istediğimizde, iyileşmek istediğimizde aslında senin o parçaların birçok parçaya ayrıldığından dolayı işte o parçalar direnişe sebep oluyor. Bazı üç kürek yukarı çekerken birisi de üç kürek aşağı çekiyor ve o acı yaratıyor. Yani bizim bir bütün olarak engellememizi engelliyor. O iç direnişte kendine gösterdiğin reaksiyon insanlara strese yol açıyor, hatta cefa çekmelerine. Hatta bazen kabullenmezler. Yani onu elindeki, o istediğin eline alana kadar hatta hiç durmazlar. Ama burada anlamanız gereken bir şey var. Hem de çok önemli bir şey. Direnişe ne sebep olur biliyor musun? Belki bunu milyonlarca defa duydun. Yani direnişe karşı ne kadar çok direnirsen, yani o direnişe, yani o direnişi çözmek, o direnişle yüzleşmek yerine o direnişe direnirsen o direnişe, yani iki tane kişi kavga ediyor düşün yani, daha da çok kas yük, yükü ekliyorsun ve daha da çok büyük savaş başlıyor. Bundan başka bir şey yapmıyorsun. Yani sen bir taraf bunu derken diğer tarafta direnirken hayır diyorsun, daha da çok güç eklerken aslında o gücü karşı tarafa da ekliyorsun. Bir şey değişmiyor ki. O direnişte kazanan kaybeden taraf yoktur. Yani yaptığın şey o kanodaki ya da o bottaki üç küre, üç tane kürek var. Diğer tarafta üç tane kürek çeken adam var. Onlara ikişer tane daha kürek veriyorsun ama aslında iki tarafa da kürek vermiş oluyorsun. Bir şey değişmiyor. Daha çok efor sarf ediyor. Gene bir gram ileri gitmiyor. Sadece kendi etrafında daire çiziyor. İşte bu insanlar direnişle baş etmeye çalışırken daha çok direnişin içine sürük-, sürükleniyor. Daha da çok enerjilerini sarf ediyorlar. Yani farkında varmadan. Yani aslında baş etmeye çalıştığını düşünürken aslında baş etmiyor. Daha da arttırıyor. Ama o senin verdiğin enerji var ya, direniş o enerjiyi çok seviyor. Yani o direnişe reaksiyon gösterip onu daha da izlemek, onunla savaşa girmek sanki bir ateşe benzin atmak gibi. Direniş enerjini, sen aslında ona bakarak direnişe daha da çok enerji veriyorsun. Aslında yapman gereken o direnişi götürmek için dikkatini oradan çıkarıp ana vermek. Çünkü her şey kafanda. Yani sen aslında azaltmaya çalışırken arttırıyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Sen direnişi götürmeye çalışırken bir anda kafanda çatışmalara giriyorsun. İşte bitmiyor. Hem de daha da çok artıyor ve sonrasında kafa ağrısıyla bir şeye karar veremeden öyle kalıyorsun. Doğru değil mi? Bir de insanlar o direnişe karşı bazen pozitife bakma eğilimi gösterirler. Mesela bir kişinin bolluk bereketle ilgili bir problemi var. Yeteri kadar parasının olmadığına inanıyor, öyle hissediyor. Burada insan o direnişe bakmak yerine Yani hani o para yok düşüncesine bakmak yerine mesela insanlar olumlama yapıyorlar. Ne kadar direnişli olsam da ben bolluk içindeyim, bereket içindeyim diye olumlamalar yapıyorlar. Bazen ritüellere, buluşmalara katılıyorlar. Yani istediklerini tezahür ettirmeye çalışıyorlar. Örneğin parayı çekmeye çalışıyorlar. Bakın şimdi verdiğim o örneğe baktığınızda aslında o direnişle siz bir yerlere erişmeye çalışıyorsunuz. Yani hala ne kadar olumlama yapsan da bir yere varmaya çalışsan da iki tarafta farklı yöne kürek çekiyor. Direniş bitmedi ki. Yani aslında yaptığın neyi biliyor musun? O pozitif niyetin olsa da gene iki tarafa daha da fazla kürek veriyorsun. Yani direniş daha da çok arttırıyorsun. Sen zannediyorsun ki o küreği ben pozitif yanıma daha çok veriyorum. Hayır. İki tarafa da veriyorsun. Zaten sen o direnmediğin tarafın, senin pozitif olduğu tarafın zaten daha güçlü olduğunu bilse zaten daha fazla kürek vermezsin değil mi? Zaten senin pozitif tarafın yüksekse daha da çok kürek vermeye çalışmazsın. Ekstra olumlamalar yapmazsın. Doğru değil mi? Demek ki güçsüz olduğunu düşünüyorsun ki kürek vermeye devam ediyorsun. Aslında yaptığın o direnişe karşı çıkmak. Zaten direniş senden yüksek, daha güçlü olduğunu bil, olmadığını bilirsen zaten o pozitif tarafa bakmaya gerek kalmaz. Pozitif tarafa daha fazla kürek vermene gerek kalmaz. Doğru değil mi? Yani yaptığında aslında hiçbir değiş, değişen bir şey yok. üç kürek varsa altı kürek oluyor. Orada da altı kürek var. Hiçbir şey değişmiyor. Anlatabildim mi? Yani burada bu başa çıkma yöntemi bilge bir yöntem değildir. Size başka bir metafor da vermek istiyorum. Mesela o direnişle başa çekme, başa çıkmaya çalışmak yerine, savaşmak yerine, direnmek yerine ya da o kürek çekenlere daha da çok kürek vermek yerine bir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Hiç bunu düşündün mü? Zaten belki de nehir seni götürmesi gereken yere götürecek. Zaten reh-, reh-, nehrin bir akışı var. Zaten bu hayatta zaten akıyor. Seni akması gerektiği yere götürecek. Belki senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Unutma, evren, Tanrı, Yaradan, kozmos ne demek istersen de. Yaratılış senin de parçan olan. Ne o senden ayrı ya da o sen ondan ayrısın. Evren senin istediklerini tezahür ettirme üzerine sürekli çalışır. Hem de belki sen aa benim isteklerim yerime gel- gelmiyor, tüm hayat bana karşı gibi düşünsen de gene de evren, yaradan ne dersen de senin isteklerini, seni o kadar çok seviyor ki senin isteklerini yerine getirmek için en kısa yoldan o tezahürleri yerine, e, yerine sana getirmek için çalışıyor durmadan. Yani aslında hiçbir şey sana karşı değil. Yani sen aslında hiçbir şeyi zorla yapmak zorunda değilsin. Daha çok çaba harcamaya gerek yok. Harcamana gerek yok. Yani bolluk bereket de gelebilir, güzel ilişkiler de gelebilir. Sadece o direnişi bulup çözmen gerekiyor. Direnmene gerek yok. Yani aslında senin direnmek yerine akışta bulunman yeterlidir. O enerjini vermeyi bırakırsan, yani bir şey yapmazsan aslında dışarıda direnişin olmadığını görürsün. Ve her şeyin senin ve her şeyin de şansının olduğunu farkına varırsın. Aslında yaptığın nedir biliyor musun? Denizin dibinde bir çapa var.
O tüplerle inip de o çapayı kaldırman gerekiyor veya oradaki ipi salman gerekiyor ki gemi gidebilsin. Yani sen ne yaparsan yap, herhangi bir aksiyon almadan önce o direnişi ilk başta bırakman lazım. Yani o çapayı bırakman lazım, ileri gidebilirsin. Yani her zaman her zaman bir aksiyon almadan önce o direnişe bak, odaklan ve onu çöz. Biz eğer kendimizi bir şeyler yapamıyormuşuz, bir şeyler edemiyormuşuz gibi hissetsek de, kafana kapana kısılmış gibi hissetsen de, yani sen kendi sanki bu hayatta sürünüyormuş, seni süründürüyorlarmış gibi, sanki tüm hiçbir isteklerin yerine gelmiyormuş gibi düşünsen de ilk başta bir durmalısın. O ilk başta farkında olmadığın, bilinçsizce hareket ettiğin, direkt yapamıyorum diye senin içine o gelen direnişe, o zihne, o kişilik maskesine bir bakmanı öneriyorum. Yani direkt reaksiyon gösterip çatışmaya girme. Bir dur ve derin nefes al ve hiçbir şey yapma. Gelin sana bir örnek vereyim bu bollukla alakalı. Senin istediğin bolluk örneğin ama sürekli senin gözlerin fakirliği görüyor, para yoğu görüyor. Sürekli direnişe bakıyorsun sen. Ama aslında bunu bilinçsizce yapıyorsun çünkü direnişin farkında değilsin. Bu şey gibi düşün. Hayatın boyunca evlenmek istiyorsun, uygun birini arıyorsun ama bir yandan da kadınlar güvenilmezdir. Karşı tarafa güvenemiyorum diyorsun bir anda. Yani bir anda o ilişkiyi istiyorsun, bir anda da kadınlara güvenemiyorsun. Bu kadınlar için de geçerli. Ben hayatımın prensini arıyorum diyorsun ama bir yandan da erkekler güvensizdir diyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ama dışarıdaki insanların öyle olduğu anlamına gelmiyor. Sen direnişine bakıyorsun. Senin içinde kendine olan bir direniş var. İşte kendine karşı dürüstçe bakmaya başlarsan, kendine dürüst olursan o direnişi daha rahat görmeye başlayacaksın. Ne kadar utansan da utanmasan da, yüzleşmek istesen de yüzleşmek istemesen de bunu kabullenmen lazım. Hayatınızda hangi tarafınızı iyileştirmeye çalışırsanız çalışın, direnişinizin farkında değilsiniz. Belki farkında değilsiniz ama size toplum, aile öyle öğretti. Kendini sorgulamayı hiç öğrenmedin. Direkt kendi içinde oluşan her şeye inandın. Beyin öyle programlandı ki, programlandı ki kendi içine bakmak yerine sürekli dışarıya baktın, dışarıyı suçladın. Bu genel olarak bu bulunduğumuz şu anki toplum Matrix tarafından programlanmış bir bilinçtir. Matrix zihnidir. Yani belli bir kalıptaki düşünme biçimidir. Genellikle çoğu insan böyle yapar. Kimse çünkü kendi sorunlarına bakmak istemez ki, kabullenmez. Aslında o bakmadığın, kabullenmediğin tarafın senin işte ileri gitmeni engelleyen tarafındır, direnişindir. Yani aslında senin dışarıda değil, kendi içinde yüzleşecek kadar cesur olman lazım. Onun zamanı geldi. Hayatında hala istediğin şeyleri gerçekleştiremediğini düşünüyorsan dışarıyı suçlamana gerek yok. Suçlamayı bırak. Dışarıda seni engelleyen hiçbir şey yok. Senin kendine yüzleşme zamanın geldi. Kendini, seni engelleyen senin ikinci masken var. Senin diren, sana direnen, o direnişi gösteren. Senin gölge tarafın. Çünkü dışarı bakarsan senin yapamadığını düşündüğün birçok şey yapan birçok insanlar var. Demek ki burada dışarıda bir problem yok. Sende de bir problem yok. Sadece o direnişini görmen lazım. Ki senin dışarı baktığında o kadar yapan insanları gördüğünde bunu görmen lazım. Ama benim dışarıdaki ya o yapanlardan bir eksiğim yok demen lazım. Bu dediğim ayrıca doğrular için de geçerlidir. Biz o doğruları görmemeye, o dirence bakmaya o kadar alışmışız ki. Yüzleşmiyoruz. Kaçıyoruz, sürekli reddediyoruz. Çünkü inkar etmek en kolayı. Doğruları görmek çünkü bize acı veriyor. Ama sen o doğruların farkına varırsan, farkındalığınla, bilincinle, o zaman direnişli olduğunu farkına varırsın. Bu senin ayrıca spiritüel yolda giderken bile Kendine direndiğin noktan olduğunun anlamına gelir. Size bir daha örnek vereyim. Bir, bir öğretmenim var. Bir sınıfta otuz kişi var. Tüm o sınıftaki herkes o öğretmeni severken sen sevmiyorsun. Bir direniş var içinde. Ve sırf o direnişten dolayı öğretmen sana öğretmesi gereken hiçbir şeyi sen almıyorsun. Bütün herkes öğrenirken sen öğrenemiyorsun bile. Tüm sınıf öğrenirken sen öğrenemiyorsun. Belki bunun bilinçsizce farkındasın, farkında değilsindir, bilinçlisindir direndiğinden. Allah Allah, aileye gidiyorsun, aile bu çocuk niye öğrenemiyor? Herkes öğreniyor, benimkisi niye öğrenemiyor? Diğer öğretmenler de diğer dersi öğrenirken şu dersi öğrenemiyor diyor mesela. İşte belki de sırf o direnişten dolayı belli dersleri öğrenemiyor insan. Ya da başka bir örnek var, vereyim. Bir tane kız arkadaşım var diyelim. O kız arkadaşın bir çocuk istiyor. O çocuk yapabilmek için bazı tedavilere başlıyor. Tüp bebek bilmem ne falan. En iyi doktorlara gidiyor, en iyi tedavileri alıyor. Çaresizce yani her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama bir türlü olmuyor. Ne yaparsa yapsın çocuğu olmuyor. O kadar kendi içinde ilgisiz, kendi içinde farkındalığı yok ki, farkında değil, bilinçsiz. Çünkü kendi bir tarafı çocuğu istiyor ama aslında kendi içerisindeki asıl özü çocuk istemiyor. Ama kendini çocuk ister iste, istediğini o kadar inandırıyor ki. İşte bundan dolayı sen bir şey tezahür ettirmeye çalışırken gerçekten onu isteyip istemediğine inanman lazım. Çünkü bir şey tezahür ettirmek isterken o söylediğin sözlerin hiçbir anlamı yok. Evren sana seni sözlerinle algılamaz, niyetinle, o hislerinle algılar. Titreşimlerinle, frekansınla. Sözlerin hiçbir anlamı yok. Yani sen bazı şeyleri ne kadar istediğini zannetsen de bazen istemezsin. Çünkü mesela bazı, bazen bazı insanlar seni kendini yansıtmaya çalışır. Sana kendini göstermeye çalışır. Senin iyiliğin için daha iyiliği dokunsun diye. Yani seni bulunduğu ortamdan çıkarıp daha bir, bir yere koyabilsin diye. Ama bu insanlar sana kendini göstermeye çalışırken bu sana daha da çok kötü hissettirir. Aslında karşı taraf iyilik yapıyordur. Sen niye kötü hissediyorsun? Çünkü sen kendinle o tarafında yüzleşmek istemezsin. Direnirsin anında. Ve düşünür ve dersin sana kendine sürekli. Arkadaşlarım yok. İnsanlar kendi çıkarları için birlikte oluyorlar. Dürüst kimse yok. Bunlara inanıyorsundur mesela örneğin. Sonra bir anda gidiyorsun bir kafede bir arkadaşlarını görüyorsun grupta. Ay o kadar dürüstler birbirine, o kadar otantik bir şekilde güvenle sarılıyorlar, sohbet ediyorlar. Aslında bunu iyi hissetmen gerekirken, çünkü tam kötü şeylere inanıyorsun. Hayatın böyle olmadığına da inanıyorsun. Bir anda hayat sana çok güzel örnekler götürüyor, getiriyor. Aslında burada pozitif hissetmen gerekirken aslında bu seni daha da çok kötü hissettiriyor. Ne kadar dürüstçe, sakin bir şekilde anlaşıyorlar birlikte. Yani aslında onların yanında mutlu olmak gerekirken daha da çok mutsuz oluyorsun. Yani seni mutsuz eden senin içindeki direniş onlar değil. Sen aslında içindeki direnişin farkına varıyorsun ama kabullenmek istemiyorsun. Hayattaki o dire, hayatında o direniş bırakman için hayat sana tam o direndiğin tam tersi şeyler getirir bile bile. Ya önüne çıkan hiçbir şey tesadüf değil. Biz sürekli bunu reddediyoruz, kaçıyoruz, kabullenmiyoruz. Bu doğrulardan uzaklaşmak istiyoruz. O içindeki direniş kişiden kişiye göre e, farkındalığı değişebilir, seviyesi bilmem nesi. Ama herkeste olan aynı bir durum vardır. O da unutmaman gereken, direnişe karşı direnemezsin. Yani o direndiğin tarafını kabullenmezsen istesen de istemezsen bastıramazsın. Yani o direndiğin tarafını kabullenmeden hiçbir şey olmayacak.
Onu bastıramazsın direndiğin tarafını. Götüremezsin. Bu imkansız. Onu yapmaya çalışırken direncini daha da çok arttırırsın. Çünkü direndiğin şey daha da çok direnç oluşturarak onu götürmeye çalışıyorsun ama sen farkına varmadan o direndiğin şeyi yaratıyorsun. Bunu yapamayacağını sen de biliyorsun. Çünkü zaten ne yaparsan yap işe yaramıyor. Bundan dolayı buradasın. İşte ondan kurtulmak yerine o değerli şeyi hatırlaman lazım. Kabullenmek. O içinde de direndiğin de senin kendi parçan. Sensin. O içinde direnişin sana karşı olmadığını, senin için kötülük istediğini o anlayışı bırakman lazım. Senin için, senin içindeki hiçbir şey sana karşı değil. Senin kötülüğünü istemiyor. Yani o direnişi salakça olup kabul, salakça olduğunu düşünüp kabullenmeyerek, direnerek sen sadece kendini daha da çok uzaklaştırmaya çalışırsın. Kendini kendinden. O direnişi anlamamaya çalışırsın. Ve böylelikle direniş seni daha da çok kavga etmeye çalışır. Devam eder. Aslında o içindeki direniş seninle kavga ettiğini zannediyorsan ama o senin de içindeki direniş senden merhamet istiyor. Beni sev diyor, beni kabullen diyor. Ne zaman onu dinlemeye başlarsan o zaman direniş gitmeye başlar. Yani o direnişi dinlemek diğer tarafı kabullenmek anlamına değil. Dinle, gözlemle, hiçbir şey yapma, reaksiyon gösterme, kabullen. Yani hiçbir şey yapmamak ne demek biliyor musun? Yani bir şey yapmayarak enerjini oraya sarf etmiyorsun. Enerjini oraya sarf etmeyerek enerjini vermeyince ne oluyor? O direniş daha çok enerji çekmediğinden dolayı yavaş yavaş enerjisi biten direniş gidiyor. Bunu şey gibi düşün. Futbol maçı istiyorsun. Senin takımın kaybediyor. Sinirleniyorsun, telefonu, televizyonu kapatıyorsun, kırıyorsun, etrafa sövüyorsun, telefonunu atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ama ne yaparsan yap, sonucu değiştiremiyorsun değil mi? İçindeki direniş var. Değişti mi? O kadar şey yaptın. Hayır, hiçbir şey değişmedi. O direnişi sadece o olanı kabullenerek yaparsın. Ne olursa olsun o istemediğin tarafını dinleyerek. Çünkü bizim çoğu zaman bilinçsiz zihnimiz bir şeyi çok istediğimizi düşündürür. Ama buna karşı bizim içimizde de bastırdığımız bir direniş tarafımız vardır. Aslında o zihni biraz açarsan, kendi içine biraz dönersen, o içini açıp bakmaya başlarsan aslında kendi hakkında, kendi içine görmediğin daha yüksek bir doğruyla karşılaşırsın. Hani bazen bir insanlar bir şey çok çılgınca ister, böyle obsesif olarak onu bilinçli olarak istediğini zanneder. Ama sonrasında o direnişin farkına varınca, o direnişin kaynağını görünce sonra bu durumlarını değiştirirler. Aslında bir şey istemiyormuş. Belki de o içindeki direnişe karşı kendisi direniyormuş. Sırf onu alınca bir anda tüm sihir gidiyormuş. Çünkü amaç o direnişe sadece karşı gelmeye çalışmakmış. Gerçekten istemiyormuş. Sonra uğraşır uğraşır alır. Ben bunun için mi uğraştım der hatta. Hatta bazen düşünür, ben niye bu kadar uğraştım ki der. Ama işte o içindeki direnişin farkına varan insanlar o bulundukları durumu değiştirirler. Bir şeyin doğrusunu görürler ve gerçekten isteyip istemediklerinin farkına varırlar. Onun için bu konsepte açık olmanı istiyorum. Yani gerçekten o istediğini zannettiğin şey sen olmayabilirsin. Yani o içinde o konsepte bir açık olmanı istiyorum. Bir açık kapı bırakmanı. Çünkü o direnişin farkına varırsan sen yönünü değiştirirsin. İyileşmeye başlarsın. Gerçekten çok isteyip sürekli alamadığın şeyler varsa bile onları bile almaya çekmeye başlarsın.
Bolluktan bahsettik, sevgiden bahsettik ya da ilişkiden bahsettik. Ne dersen de. Yani senin aslında o direnişi dışarı çıkarmak yerine kuş bakışı olarak bakman lazım. Ben algısından çıkarak. Herhangi bir direnişte bir yön seçmeyerek. Objektif bir şekilde. Zihnin dışarısından. Yani kendini dışarıya, bir adım dışarıya götürmeni istiyorum. Ki o zaman net görebilirsin. Çatışmanın da gerek olmadığını, çatışmanın da olmadığını farkına varırsın. Hepiniz bazen günlük, saatlik, haftalık, aylık sürekli bir direniş hissediyoruz. Direniş kötü bir şey değil. Onu hissetmek kötü bir şey değil. Zaten kötü bir şey yok. O senin öz bilincin içinde olan şeyler. Sadece onun farkına varman lazım. Yeterli. Genellikle o baş, dünyadaki başarılı olan insanlara baktığınızda o direniş farkında olan, onu çözümleyen insanlardır. Yani o içindeki bakış açılarına, içindeki birçok farklı maske kişiliklerin farkına varanlardır. Yani her biriyle direnmek, bir e, saf seçmek yerine o dağılmış parçaları bir araya getirenlerdir. Bir bütün olanlardır. Yani her zaman yapmak istediklerini bilen ve o yolda ilerleyenler. Eğer sen benim dikkatim dağınık, sürekli farkına varamıyorum diyorsan ilk başta gözlemlemeyi öğrenmen lazım. Görmen lazım ki farkına varasın. Onun için de farkındalığını, gözlemleme yeteneğini arttırman lazım. Ne zaman ki düşüncelerini gözlemler hale gelirsin, direkt reaksiyon göstermeden, direkt televizyon izler gibi kendini izlemeye başlarsın, o farkındalığı edinirsin, o zaman kendi içinin farkına varırsın, direnişin farkına varırsın. O zaman hatırlayabilirsin. Bunu da meditasyon yaparak başarabilirsin. Zaten direniş biliyorsun, şu an tanımını biliyorsun, örnekler verdim. Ve meditasyon yaparak yavaş yavaş düşüncelerinin farkına varacaksın, zihninin. Bunları gözlemleyeceksin. Düşüncelerini hatırlamaya başlayacaksın. Bir reaksiyon göstermeden duracaksın, izleyeceksin. Yani kendini görmeye başlayacaksın. Ve artık direkt reaksiyon gösterip savaşmak yerine o direnişin farkına baş- varacaksın ve çözümlemeye başlayacaksın. Onun için gündelik hayatında o pratik, o pratiği, o meditasyonu eklemenizi istiyorum. Günde beş dakika olur, on dakika olur, uzarsa daha iyi. Günlük yapılacak listelerinize kesinlikle ekleyin. Sadece oturun, sessiz bir yerde gözünüzü kapatın. Sadece yapacağınız burundan nefes al, ağızdan nefes ver. Sadece nefesine odaklan. Bazen o düşünceler gelecektir sürekli, gelsin. Boş verin gelsin. Gene o düşünceler odağınızın gittiğini düşünün. Boş verin. Ne zaman ne kadar düşüncelere dalarsanız dalın, gene nefesinizle ana gelmeye çalışın. Nefesinize odaklanın. Yapamıyorum diye düşüneceksiniz ama bu bisikleti sürmek gibidir. Bir düşersin, iki düşersin, üç düşersin, on düşersin, yirmi düşersin ama ya sonunda öğreneceksin. Düşüş başarısızlık değildir. Her bir düşüş seni başarıya götüren bir pratiktir. Yani kötü, başarısız bir meditasyon yoktur. O düşüncelerin yavaş yavaş dışına çıkıp gözlemlemeyi öğreneceksin pratikle. Ve rahatlıkla artık düşüncelerini hatırlar hale geleceksin. Senin kendinin farkına varamaman sebebi zaten o düşüncelerin içinde yaşadığından dolayı dışına çıkamıyorsun ki. Ondan dolayı hatırlayamıyorsun. İşte bu pratikle düşüncelerin dışına çıkabileceksin rahatlıkla, dışarıdan kendini görebileceksin. Hatırlayabileceksin çünkü kendini görmeye başlıyorsun. İşte insanlar onun dış, zihin dışına çıkamadıklarından dolayı göremiyorlar, hatırlayamıyorlar. Bunu şey gibi düşün. Rüya görüyorsun, rüyanın farkında değilsin.
Ve rüyadan çıkıyorsun, rüyanı da hatırlamıyorsun. Onun gibi düşün. Umarım bir farkındalık yaratabilir dediklerim. Güzel gönlünüze teşekkürler, sevgiler, saygılar.